Bugün sizlerle yani adını göstereyim size gayet. Adı şu, bu adı ben daha önceden oynadım. Size birkaç bölüm göstermek için şuralarda adı neyse bunun da şuraya okuyun. Adı neyse. Arkadaşlar hadi biz gidelim, oyunumuza başlıyoruz. Bir de kanalımıza abone olup ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Başlayalım oyunumuza. Tam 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 çok az. Hangisi? Arkadaşlar ben yanlışına girmişim ha. Arkadaşlar haritalar size göstereceğim. İlk önce bunu gördük. Biliyorsunuz zaten bunu gördük. Bye bye. <laughs> Ben ilk seriden dedim de. Ben arkadaşlar. Şuraya bakın, burası bizim yerimizi gösteriyor. Çarpma aman aman. Oo, geçeceğim şimdi. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kafaya çarpıştık arkadaşlar. Bir kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Oha, bir tane var. Minnacıklar ki korktuk arkadaşlar. Sonra çıkamaz ki. Hayır. Gitti ya. Arkadaşlar. Verdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar atladık. Buraya geçin. Buradan mı? Bakın. Buraya mı geçtik? Yok lan. Ya buraya geçmemişik. Değil, değil arkadaşlar, haritalar böyle. Bundan bir farkı yok. Arkadaşlar bundan bir farkı yok ama şöyle diğerler gelmiş. Başlıyoruz. Bakın. Hop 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 hop.
Ben de öyle. Efendim benim oğluma verdi.
Ne kadar kaldı ya, yazık.
Elini
Yazık sana.
ama
Sana yazık. Yazık sana. Sana yazık ya. Dur ona derdi. Ya.
Ben yapmadım çünkü öyle bir şey yapmam.
Adam beni geçti lan. Helal olsun.
Ama sevgi
2 dakikada beni geçti.
bana domates
Seni öldüreceğim ben. He o derdi. Geriye çıktı ama. <laughs> Azalttı.
Ben acı falan istiyorum.
Hayır efendim. Öyle
20 oha birinci mi diyecektim.
Bakın
Demir de varmış o. Yeter lan, demir isteyeyim ben. Ben demir istiyorum, demir.
Muhtarım, düzeni bozdu,
Dur dur, demir der de kal yani.
Gerçekten vazgeçti.
Karıştırıyorum
Nasıl?
Ölmüş burada da şimdi.
Kim dedi bugüne kadar hangi?
Kanalım de kalmamış.
Kim demiyor? Kaç para oldu?
Bir tane şunu.
İşten çıkanların hiçbir devletin elinde olmasın.
Birinci şu anda. Öl lan. Benim kesmeye çalışma.
Bana ne var işten benden mesul.
Ben de kesilmez. Arkadaşlar şu anda birinciyiz. Ben birinci oldum hatta.
Devletin de hiçbir şansı yoktur ki işin de değil.
Aha 29 saniye.
Hiç para yok.
Saniye kalmış.
Tek başına ibadet mi?
Oha, kendi kuyruğunuza çarparsanız ölüyorsunuz arkadaşlar.
Değil. Ben devlete karanlıklar bekliyorum.
Yani o kadar uzun ki haritayı bitirdim.
Karşılığında veriyorum.
13, 12, 11, şu kadar uzun evet.
Sen bu işi nezaketle geçmişte kimse hiç sormadı.
Birinci.
Ama benim adım Laz Ziya. Kimse beni
Hadi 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 hadi.
Kimse beni
Hadi be.
İstemişsin öğretemem.
Tam 10 like, 5 like olacak.
Önündeki tamam.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek.
Devlet dedi, öyle.
Gelecek. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir tane daha hatırlattım. Bir tane daha hatırlattım.
Sen kimi götürmek istiyorsun Ziya?
Sonra abone olmazsanız ooo, sen de abone olun dersin.
Ben.
Sonra da ben olamadım abone.
Karanlığı bana.
Söyleseydin keşke demeyin.
Hepsini.
Allah yoktur lan.
Önce seni bulup sana dokunmazsa
Hop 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 hop.
seni nasıl rahat bırakacaklar? İşte şansa gitmez o.
Dün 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 dün. Oğlum bastır durdu. Boş boş olmuş.
Peki sen.
Tam dönerken ölmüş. Oha. Şunda birinci miyiz? Oğlum 2 dakikada birinci olduk yani, yuh. Arkadaşlar aranızda yuh demeyin. Arkadaşlar oha demeyin kötü bir şey yok ki. Yani öğretmen öyle der ama oha demeyin yani, yine de oha demeyin.
Benim hizmetkarlar.
Arada sırada deyin. Oha'yı. Oh. Oğlum sen öleceksin lan. Oy oy oy. Allah Allah Allah.
Biz neyi yapmayacağımızı biliriz.
Önüm kırdın he. Gel lan.
Kendini yeteri kadar geliştirmediysen beslemeyi
Hayır, sıkıştım. Öleceğim kesin, öleceğim kesin. Kesin öleceğim. Yok, ölmedim.
Senin
Bakın kendi kuyruğumu.
Seni sanıyorum şu an.
Hey baba.
Çocuklarla burada
<laughs> Bunu çok azsınız ya.
anlatı.
Demir yok mu hiç? Yani kar topu.
Orada portakal suyu. Hayır ya.
Kar topu neredesin? Kar topu neredesin? Dedim. Ben bunları hep demir sanıyorum ha. Arkadaşlar ben hep şunları demir sanıyorum.
Daha ne yapacağım?
Neyse.
Beni ateşin ortasına
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.